Gece şeyde bir tel fırtına geldi, güldürdü koptu. Güldür güldür. Ne olduğunu anlayamadım.
Ne yaptınız?
Bekledim, bekledim 7.30 mu neydi saat sabahleyin.
Kim vardı yanınızda?
Kimse yok.
Yalnız mı yaşıyorsunuz?
Ben yalnız yaşıyorum.
Başka yeriniz yok mu?
Yok.
Ev burası.
Evet. Şu evlerden aşağısı 200 senelik.
200 sene babanız mı yapmıştı?
Dedem, ebe dedem.
Ha.
Dedem değil de ebe dedemden de canım.
3 nesil öyle mi?
Evet.
Yaş kaç?
90.
90. Hep burada mı yaşadınız?
Evet.
Yenge ne oldu?
Yenge öleli 20 sene oldu, 22 sene oldu.
Hep yalnız yaşadınız.
Yalnız yaşıyor.
Bunlar hep uçmuş.
Evet.
Ne zaman yapmıştınız bunları?
40, 40, 50 sene falan oldu herhalde.
Ha.
Üstü, üstü.
Nerede kalacaksınız? Tamir olacak bu.
Caminin, Muhtar caminin altına şey yaptı işte. Burada durun dedim mi?
Ha.
Bilmiyorum.
Ha, şimdilik o caminin odasında duracağım.
Evet. Saate bakıyoruz da saate davul dediği gibi.
Ha, saatte mi dağıldı?
Çıkın ayak altından çıkın.
Heh. Burası değil mi sizin eviniz? Bu 90 sene buradaydınız.
Evet.
Yaşadığınız yer burası.
Evet.
Şey dolu. Şurada şey dolu. Evet, gel. Gel bakayım gel. Yok yavrum, burada inci gitme. Kırıldı. Çok fena oldu, çok. Çok zıngıldadı ev. Kökünden zıngıldadı.